Fotorik, suyu gördün mü? Buraya geldiğimizden beri göremedim.
Biraz aşağı bakmayı dene. Belki görürsün.
Çok eğlenceli görünüyor. Ben de oynayabilir miyim Fotorik? Lütfen, lütfen.
Tabii ki Deniz.
O zaman annem güneş kremimi yenilesin. Hemen geliyorum.
Annemin dediğine göre uzun uzun oynamam için güzelce güneş kremimi sürmem lazımmış Fotorik. Güneş kremi sürmezsem oynayamazmışım.
Annen haklı Su. Bioderma Photoderm Pediatrics ayrıca parfüm ve paraben içermez. Gözlerinizi de yakmaz. Böylece cildiniz güvenle korunurken oynamaya devam edebilirsiniz.
Şimdi anladım. Peki kardeşim? O da küçük yani o da bizimle aynı güneş kremini mi kullanıyor?
Kardeşin de çok küçük olduğu için yeni doğandan itibaren bebeklerin hassas cildi için özel olarak geliştirilmiş yüzde yüz mineral filtreli Photoderm Pediatrics minerali güvenle alıp sürüyorlar. Çünkü anne ve babalarınız sizi çok seviyor ve güneşe karşı koruyorlar.
O zaman biz de güneş kremlerimizi sürerek güneşle büyümeye devam edebiliriz.